Yalın girişim. İnovasyon alanında sık duyulan kavramlardan biri de yalın girişimdir. Yalın girişim, yüksek belirsizliğin hakim olduğu girişimcilik dünyasında israfı azaltarak yeni ürün ve hizmet geliştirebilmek için Eric Ries tarafından ortaya konmuş bir yöntemdir. Üretimde yalınlık felsefesinin girişimcilik dünyasına uygulanması sonucu ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Çevik yaklaşım ile de çok benzerlikleri vardır. Eric'in bu konuya kafa yormasının sebebi, girişimci ekosisteminde uzun yıllar çalışmış biri olarak batan çok girişim görmüş olması ve kendisinin de birkaç defa şirket batırmış bir girişimci olması. Baş döndürücü şekilde büyümüş girişimlerden, örneğin Facebook veya Airbnb'den çok daha fazla başarısız olmuş ve dolayısıyla adını sanını duyamadan iş dünyasından yitip gitmiş girişim var. Eric de yeni girişimler neden başarısız oluyor, başarı seviyesini yukarı çekmenin bir yolu var mı sorularını cevaplamak için yola çıkmış. Eric'in gözlemlerine göre asıl sorun çoğu yeni girişimin kurguladıkları değer önerisini müşteriye sunmadan önce mükemmele yakın bir hale getirmeyi hedeflemesi. Bunun için de çok büyük efor ve para harcıyorlar. Değer önerisini sunduklarında hedefledikleri müşteri kitlesinden bekledikleri cevabı alamayınca da hem maddi hem de manevi anlamda çöküntü yaşıyorlar. Kimi yön değiştirmek için yeterli kaynağa sahip oluyor ve değer önermelerinde, bazen de hedef müşteri kitlelerinde veya gelir modellerinde değişikliğe giderek şanslarını tekrar deneyebiliyor. Ama çoğu tüm kaynağını ilk kurgusu için harcıyor ve ilk bahisleri tutmadığı için dağılıyorlar. Eric, yeni bir girişimin en önemli sorununun kim için ne değerli ve bu değeri sunarak nasıl para kazanıp büyüyebilirim sorularına cevap ararken hangi çabaların değer ürettiğini, hangilerinin israf olduğunu anlayabilmek olduğunu söylüyor. Bu iki soruya cevap bulan yeni girişimler sürdürülebilir bir işin nasıl kurulacağını da keşfetmiş oluyorlar. İsrafı da bu gözle müşterilerin ne istediğini öğrenmeye yaramayan her şey olarak tanımlıyor. Tüm yeni girişimlerin bu iki temel soru için bir takım varsayımları vardır. Yalın girişim yaklaşımı bu iki temel varsayımın çok hızlı ve ucuz bir şekilde sınanması gerektiğini savunur ve onun içinde yap, ölç, öğren adımlarından oluşan üç adımlı bir döngünün devamlı olarak işletilmesini tavsiye eder. Her ne kadar ayrı bir adım olarak tarif edilmemiş olsa da döngü içinde gizli bir planlama adımı da mevcuttur. Hatta Eric, planlama adımında üçlü döngünün tersten işletilmesi gerektiğini salık verir. Yani önce neyin öğrenilmek istendiğine karar verilmesi, nasıl ölçüleceğinin belirlenmesi, bu doğrultuda nasıl bir sınama yapılacağının kurgulanması gerekir. Planlama adımını da başa koyduğunuzda klasik PUKÖ yani planla, uygula, kontrol et, önlem al döngüsüne çok yakın bir silsile çıkar. Yap, ölç, öğren çevrimindeki yap adımı bir Minimum Viable Product yani M V P üretmeyi içerir.
Minimum Viable Product, asgari uygunlukta veya asgari yeterlilikte ürün demektir. M V P'nin öğrenme amacına yetecek kapsam ve kalitede olması son derece önemlidir. Öğrenme amacının ötesinde yapılacak her şey israftır. Eric üç M V P tekniği önerir. İlk teknik videodur. Ürün veya hizmetin tüm geliştirme süreci bittiğinde neye benzeyeceğini ve nasıl fayda üreteceğini içeren bir video çekmeyi içerir. İkinci tekniğe ise özel müşteriler adını vermiş. Çok kısıtlı bir müşteri kitlesinin ihtiyacını karşılayacak kadar geliştirme yapmayı içerir. Perdenin arkasındaki adamlar adı verilen üçüncü teknikte ise müşterinin farkında olmadığı çoğu süreci elle yürütecek şekilde geliştirme yapılması hedeflenir. M V P ile yapılan sınamaların hepsinde müşterinin sunulan değer önerisinin gerçekten var olduğunu zannetmesi sınamanın geçerliliği açısından önemlidir. Eğer M V P'deki düşük kapsam ve kalitenin marka algısında olumsuz etki yaratacağı çekincesi varsa sınama çalışması farklı bir marka altında yapılabilir. Yalın üretim ve çevik yaklaşımlarda da olduğu gibi değer üretimi ufak yığınlar halinde yapılmalıdır. Yani müşteri değer önermesini değiştirecek her unsur parça parça geliştirilmeli ve M V P'ye eklenmelidir. İş yönetimini yaparken hem yalın üretim hem de çevik yaklaşımlarda önemli yeri olan Kanban uygulamasının kullanılması tavsiye edilir. Yalın felsefedeki önemli unsurlardan bir diğeri de çekme prensibidir. Bu kapsamda tüm sistemin müşterinin talep seviyesiyle uyumlu olması hedeflenir. Müşterinin ürünü çekmesi ve sondan en başa doğru tüm adımların birbirini çekmesiyle üretim sürecinin gerçekleştirilmesi sağlanır. Ama Eric bu prensibin girişim dünyasında çalışmadığını savunmaktadır. Müşteri genellikle ne istediğini bilmez der. Değer önermesinin müşterinin çekmesiyle oluşturulamayacağını düşündüğü için müşterinin önüne değer önermesinin itilmesini ve sınanmasını salık verir. Yap, ölç, öğren çevrimindeki ölç adımı ise kim için ne değerli ve bu değeri sunarak nasıl para kazanıp büyüyebilirim sorularına cevap ararken nasıl ilerlediğinizi ne ile ölçeceğinizi belirlemeyi, belirlediğiniz ölçekler özelinde hedef koymayı ve düzenli takip edip değerlendirmeyi içerir. Yeni girişim ne noktada olduğuna dair gerçek bir resme sahip olmalı, belirlediği ideal çizgiye doğru gerekli ayarlamaları yaparak ilerlemeli, eğer ideal çizgiye ulaşma ihtimalini düşük görüyorsa da gidişatında radikal bir değişiklik yapmalıdır. Eric bu radikal değişimlere pivot, tüm ölçme değerlendirme sürecine ise inovasyon muhasebesi adını vermektedir. Yeni girişimlerin gösterge belirlerken de dikkat etmesi gereken detaylar bulunmaktadır.
Eric, efor harcanan ve değer önermesini değiştiren her unsurun müşteri davranışında nasıl bir değişikliğe yol açtığını takip etmeye yönelik göstergeleri tavsiye eder. Huni modeli göstergeleri, kaç müşteri ilgi gösterdi, kaç müşteri temas etti, kayıt oldu, bilgi istedi, kaç müşteri kullandı, kaçı kullanımı tekrarladı gibi göstergeler yeni bir girişim için önemlidir. Ayrıca bu huni göstergeleri doğrultusunda büyümenin nasıl değiştiği de önemlidir. Bir yeni girişimin büyüme oranı üç şeye dayanır. Her bir müşterinin karlılığı, yeni müşteri kazanma maliyeti ve mevcut müşterilerin yeniden satın alma oranı. Bu rakamlar ne kadar yüksek olursa şirket o kadar hızlı büyür ve o kadar karlı olur. Ancak bu göstergelere kümülatif değil, grup bazlı bakmak tavsiye edilir. Değer önermesi sürekli güncellendiği için her yeni değer önermesiyle temas eden müşteri grubu ayrı bir grup olarak düşünülmeli ve her gruptaki performansa ayrı ayrı bakılmalıdır. Bu sayede değer önermesinde yapılan değişikliklerin müşteri davranışını ve büyümeyi nasıl etkilediğini anlamak mümkün olur. Değişikliklerin A B testi ile sınanması da iyi bir uygulamadır. A B testinde müşterilere aynı anda ürünün farklı versiyonları sunulur ve her müşteri grubunun davranış farklılıkları gözlemlenerek versiyonların etkileriyle ilgili güvenilir çıkarımlarda bulunulabilir. Eric, grup bazlı olmayan toplam göstergeleri gösteriş göstergesi olarak tanımlar. Bu göstergelerin yeni girişime gidişatı ile ilgili çok bilgi vermediğini söyler. Grup bazlı göstergeler ise üzerine aksiyon alınabilir göstergelerdir. Çoğu yeni girişim iyi aksiyon göstergeleri belirleyip takip edemediği için sıkıntı yaşamaktadır. Eric üç farklı büyüme motoru tarif eder ve yeni bir girişimin seçtiği büyüme motoruna göre bazen birden fazla büyüme motoru da seçilmiş olabilir, farklı türde aksiyon göstergesi izlemesini tavsiye eder. Sunulan ürün veya hizmeti kullanmaya başladıktan sonra müşteri için değiştirme maliyetini yüksek tutmayı hedefleyen yeni girişim, yapışkan büyüme motoruna sahip demektir. Bu girişimler elde tutma ve yeni müşteri kazanma oranına daha fazla odaklanmalıdır. Sunulan ürün veya hizmetin kullanıldıkça insandan insana yayılmasını hedefleyen yeni girişim, viral büyüme motoruna sahip demektir. Bu girişimler bir müşterinin kaç müşteri kazandırdığına odaklanmalıdır. Sunulan ürün veya hizmeti satmak için satış ve pazarlama yatırımı yapmayı hedefleyen girişimler ise ücretli büyüme motoruna sahip demektir. Bu girişimler müşteri kazanma maliyeti ve müşterinin yaşam boyu değeri göstergelerine odaklanmalıdır. Her yeni girişim bir yatırım sermayesiyle yola çıkar. Gelişmekte olan aksiyon göstergeleri varsa, yani büyüme potansiyelini gösteriyorsa yeni yatırımlar alabilir. Ama aksiyon göstergeleri kötü gidiyorsa yeni girişimin hızlıca pivot yapıp yapmaması gerektiğine karar vermesi gerekir. Gidişatı kötü olan bir yeni girişimin kalan ömrünün doğru ölçütü yapabileceği pivot sayısıdır. Pivot yapma kararı önemli bir karardır çünkü çoğu şeyin sıfırlanması anlamına gelir.
O yüzden bu kararı verirken geniş katılımlı bir toplantı yapmak, hatta mümkünse girişim dışından tarafsız uzmanları da karar verme toplantısına katmak iyi bir uygulamadır. Pek çok pivot şekli vardır. Yakınlaştırma pivotu, önceden ürünün pek çok özelliğinden biri olarak düşünülen şeyin ürünün kendisi haline getirilmesini içerir. Uzaklaştırma pivotu da tek başına ürün olarak düşünülen şeyin daha büyük bir ürünün parçası haline getirilmesini içerir. Müşteri grubu pivotu, başlangıçta hedeflenen müşteri kitlesinin değiştirilmesi demektir. İhtiyaç pivotu ise hedeflenen ihtiyacın değiştirilmesi demektir. Platform pivotu bir uygulamadan platforma geçilmesi veya tam tersini içerir. İş mimarisi pivotu, yüksek kar düşük hacim mimarisinden düşük kar yüksek hacim mimarisine geçilmesini veya yine tam tersini içerir. Değer ele alma pivotu ise gelir modelinin değiştirilmesini kapsar. Büyüme motoru pivotu ise daha önce bahsettiğimiz üç ana büyüme motoru arasında geçiş yapılması demektir. Kanal pivotu satış veya dağıtım kanallarının değiştirilmesini içerir. Teknoloji pivotu ise ürün veya dağıtım teknolojisinin değiştirilmesini içerir. Eric yöntemini her ne kadar küçük ve bağımsız yeni girişimleri dikkate alarak geliştirmiş olsa da yöntemin aynen büyük kurumlar içindeki yenileşim çalışmalarını yönetmek için de kullanılabileceğini söyler. Etkili sonuç alınabilmesi için kurum içi girişimcilik ekiplerinin kısıtlı ama güvenli kaynaklara sahip olması, geliştirmede tam bağımsız olması, iyi bir deney platformuna sahip olması, sonuçtan kişisel pay almalarının sağlanması gerektiğini savunur.